Bilim dünyasının en korkunç deneyi. Bilim dünyasında etik sınırlarını aşan deneyler oldu. Ama bazıları gerçekten korkunç. İşte psikoloji tarihinin en ürkütücü deneylerinden biri. Küçük Albert deneyi. bin dokuz yüz yirmide yapılan bu deneyde dokuz aylık bir bebek olan Albert'e önce bir beyaz fare gösterildi. Başta hiç korkmadı, hatta ona dokunmaya çalıştı. Ama sonra işler değişti. Her fareyi gördüğünde arkasında yüksek bir metal sesi çalındı. Bir süre sonra Albert sadece fareyi değil, beyaz tüylü her şeyi görünce korkmaya başladı. Tavşanlardan, köpeklerden, hatta beyaz sakallı insanlardan bile. Bu deney, insanların korkularının öğrenilip öğrenilemeyeceğini test etmek içindi. Ama Albert'in korkusu hiçbir zaman düzeltilemedi. Peki, sence böyle bir deney yapılmalı mıydı? Yorumlara yaz.